Yani çocukluğumdan beri, İstanbul depreminden beri, Düzce depreminden beri, ondan sonradır süreçte biz hep burada yaşadık. Yani Kur'an'ı bu camide öğrendim. Yani çocukluğum bu camide geçti diyebilirim. Yani açıkçası ben çok üzüldüm ama yani ağır hasar aldığı için insanların zarar görmemesi bakımından yıkılması gerekiyordu tabii ki de. Ağlayasım geldi bir anda diyebilirim. Çünkü biz sürekli bu camiyi görüyorduk. Hep bu camiyi biliyorduk. Kur'an'ı bu camide öğrendik. Yani ben açıkçası çok ya duygularımı kelimelerle ifade edemiyorum açıkçası, öyle diyebilirim.
yirmi üç Kasım'da olan depremde camimiz ön kolonlarda dört tanesinde büyük hasar oluştu. Dik kesikler ve akabinde mühendislerimiz yıkım kararı vermişlerdir. Ve şu anda da gördüğünüz gibi yıkım devam ediyor. Vallahi tırnak ucuna kadar cız. Yani şu anda ağlamamak için zor. Çünkü temelinden ve şu ana kadar olan her şeyinde birebir benim yaşımda olan, benden genç olan herkes birebir buradaydı. Herkesten Allah razı olsun.
Ne zaman yapılmıştı camimiz?
bin dokuz yüz seksen yedi yılında rahmetli eski muhtar Nurettin amcamız ve heyeti ve o zamanın yaşları tarafından karar alınıp başlanan bir camidir. Burada mahallemizin en ufak bireyinden en büyük bireyine kadar herkesin ve çevredeki eş dostların bütün emeği vardır. Yani bunun e, suyu, betonu öyle hazır beton da değil, herkesin emeğiyle, el arabasıyla, tezkereyle taşıdığı bir harçlardır bunlar.